E çekme kız, bekliyoruz arkadaşlar.
Anne bakmıyor bak.
Bak.
Dur bir Eflin.
Dur. Eflin bırak be.
Silahlar bile ne?
Bak.
Abla babam nerede?
Baban salıncakta annem.
Bu mu babam? Bu mu babam?
Bak orada. Evet. Evet. Kızımla birlikte huzurlu hayat.
En büyük dileğim parayı bulmak.
Parayı bulmak bunu. Merhaba Eflin'cim. Arkadaşlar merhaba. Şu anda neredeyiz? Şu anda Çiçekliköy İzmir'deyiz ve kahvaltı için geldik buraya. Ee, şöyle size biraz çekim de yapalım. Değil mi Eflin?
Hı hı.
<laughs> Eflin'le birlikteyiz arkadaşlar. <laughs> Merhaba Tuana. Sevimli kardeşleri de. Aa, evet, arkadaşlar bu arada Tuana da Tuana Zeybek kanalına size iki günlük bir vlog çekiyor. Haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar.
Mekan çok güzel, o yüzden çekmek istedim size. Evet arkadaşlar, şimdi dışarıya çıkalım. Burası da çok güzel görünüyor. Kızlar bu arada yolda. Eflin uyumadı ama Tuana biraz uyukladı. Eflin uyumadı, tüm yol boyunca uyanıktı.
Köpek mi var orada?
Allah'ım bir saat iki saat uyudu ben saat.
Efendim?
Köpek mi var orada?
Nerede? Göremedim ben.
Orada köpek var.
Ay şurası. Bence burası akşam daha güzeldir.
Ben de.
Sizce? Işıklarla falan arkadaşlar çok güzeldir kesin.
Anne inşallah köpek.
Aynen. Ben burayı çok beğendim bu arada. Çok hoşuma gitti.
Ben
Yeşillik zaten bayıldığım bir şey benim.
Ama dana gibi.
Nerede köpek? Hala görmedim. Ha gördüm, tamam. Aa şu da hoşmuş. Şurası da güzel.
Burada yeterince at gördüm.
<laughs> Okulda at mı görüyorsun Tuana?
Yetmiyor mu? At biniyorum anne.
Bineyim mi hiç ya?
Arkadaşlar bu arada aşağıya doğru hayvanat bahçesi falan varmış.
Evet. Ben at kulübündeyim. Binicilik.
Tuana neden bize hiç söylemedin?
Bana söyledi.
Ben bindim falan demedim.
Arkadaşlar gezintiye çıktık. Kahvaltı yapmadan önce şöyle bir hayvanları gezelim. Burası hayatım bayağı bir geniş alan sanırım. Değil mi? Epey bir geniş.
Aa.
Neler var ne var?
At nerede anne?
Nasıl at orada mı?
Atı buraya sokamaz.
Bu ne?
Hemen geliyor bak.
Tavşan.
Bir şey verecek zannediyorum.
de kodlar veriliyor. Onlar yiyor.
İki tane tavşancık. Bu arada tavşanlar normalde çok pis kokuyor biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum.
Bir kere eve Tuana getirmişti
Tamam bir tane daha geldi. Üç tane.
Oo!
arkadaşlar.
Baba bunlar çok güzel.
Onlar ne?
Tamam şu an değişik bir tavşan.
O da mı tavşan?
Tüylü tavşan.
Arkadaşlar bakar mısınız? Bayağı değişik.
Arkadaşlar şuna bakın.
Şuna bakın. Hmm. Tuana tavşanla senin pozunu alabilirim. Tam saçları sen gibiymiş.
Anne.
<laughs> Benziyorsunuz. Başka hangi hayvan var?
Güvercinler.
O ne?
Aa, aa, şunun köşedekine bakar mısın?
Anne şuna bak.
Sarışın olana.
Ne o?
Abla şunlara bak.
Işıktan da şey yapamıyorum. Bu da mı tavşan?
Sarışın olana bak. Evet ona sarışın. Çok güzel.
Aynen.
Abla bir tavşanın gözü kıpkırmızı.
Çok değişik tavşan bunlar. Tipi değişik.
Onlar daha tavşanı.
Anne bir sürü değişik tavşan var. Çok güzel.
Baban da <laughs> yapıyor sanki. Aşkım tavşanlar öyle mi çağrılır?
Yıkayın.
Anne at yok mu?
Bak ne yapıyor?
Yok herhalde annem ya.
Onlara şuradaki otlardan
Yani alan çok büyük şurası falan ama. Arkadaşlar burası bayağı büyük bir yer. Ama başka hayvan yok ya, sadece tavşan var yani. Çok da şey değil, saha geniş sadece. Arkadaşlar kahvaltı öncesi bir turladık. Eflin Eloş'um da burada. Buradan İzmir'e gideceğiz. Ee, alışverişler yapacağız.
Arkadaş, arkadaşlar bakar mısınız?
Özellikle Tuana'nın <laughs> alışverişleri var arkadaşlar.
Bakar mısınız ne giydiğime?
Bakıyoruz. Bakmıyoruz.
Terlikle dolaşıyorum.
<laughs> Eflin bugün çok yürüyeceğimiz için terlikle geldi.
Ben ayakkabı.
Ben de terlikle geldim. Tuana ayakkabıyla geldi. Çünkü bugün çok gerçekten alışverişler bayağı bir yoğun. Ee, bu arada alışveriş vlog Tuana Zeybek kanalına gelecek. Sanırım iki parti olarak çekebiliriz değil mi Tuana?
Ben vlog da çekiyorum.
Ha, Tuana vlog iki günlük vlog çekiyor bu arada.
Ama iki günlük yani. İzmir'in özeti full vlog'da olacak.
<laughs> Aynen. Bence Tuana ilk kez kendi tamamen kendisi çekecek bu vlogu.
Bir de en uzun çektiğim vlog olabilir.
En uzun bence bir yirmi dakika olacak değil mi?
Olur, rahat olur.
Tahminim. Olur mu?
Evet.
Ama sonra bakacağım olmuş mu diye. Haberin olsun.
Ne?
Gerçekten <laughs> yirmi dakika olmuş mu diye bakacağım sonra.
Olur bu arada.
Aynen arkadaşlar. Bakalım o zaman. Ben de merakla bekliyorum Tuana'nın vlogunu. İlk defa kendi çekecek çünkü. Hadi bakalım. E, arkadaşlar burada kahvaltı yapmaktan vazgeçtik son dakika. Ya bilmiyorum neden o, o çok o, beğenmedim yani sanırım. Güzel aslında ama ben birazcık ne bileyim çok içime almadığı bir şey oldu. E, o yüzden burada kahvaltı yapmayacağız. Sadece turlamış olduk. Başka bir yere gidiyoruz şimdi <laughs> kahvaltı için. Bakar mısınız bir fındık babasının kucağında. Öteki fındık da kucağa alınacak pozisyonda değil. Sabahtan sanki ahı gitmiş vahı kalmış diyeceğim ama çok uyudu. Bugün enerjisi yüksek olması gereken tek kişi varsa o da Tuana. Neden Tuana?
Alışveriş.
Alışveriş. Ama sanki benim enerjim yüksek gibi sabahtan. Öyle hissediyorum.
Uykum uykum var.
Uykunu aç artık. Geldik İzmir'e.
Anne alışveriş vakti
Tuana uykunu aç diyorum, uykunu. <laughs> Aç uykunu.
Daha uyuyacağım.
Hayır hadi. Arkadaşlar şimdi başka bir yere gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi çıktık. Başka bir yere gidiyoruz. Kahvaltılık yer bulacağız bakalım. Nereye gideceğiz? İlk gittiğimiz yeri çok beğenmedik ama bakalım. Belki şimdi daha güzel bir yer bulabiliriz. Sizlere çekime devam edeceğim. Şu anda arkadaşlar Yakaköy. Yakaköy'de inmişiz.
Neresi?
<laughs> Yakaköy. Ben Çiçekliköy'deyiz zannediyorum. Yakaköy'de ilerlemeye devam ediyoruz. Bu arada sanırım bu gidişle biz gerçekten Mehmet amcanızla beraber bir vlog kanalı açacağız gibi görünüyor. Daha önce de bahsetmiştim, biz fazla geziyoruz. Karı koca bir vlog kanalı açacağız gibi görünüyor. Eğer istiyorsanız like atıp yorumlara mutlaka bunu yazın. Bilmiyorum artık nasıl yaparız bu yoğunlukta ama.
O zaman yüzünü de gösterecek anne.
<laughs> Aynen. Yapacağız bir şeyler bakalım arkadaşlar. Geldik, geliyoruz gibi. Evet.
Öyle bir yer. Kahvaltı. Burası bayağı bir kalabalık arkadaşlar. Ee, bilmiyorum nasıl. Bakalım bir bakacağız.
Buyur.
Özel bir şey var mı onu da bakacağız.
Abi köşede aile indirelim. Araba sağdan aşağı gidecek. Ferman abi işaret et.
Epey, epey bir kalabalık arkadaşlar.
Var mı?
Yani beğenilen bir yer diye düşünüyorum ben.
Tamam.
Bakar mısınız? Sabahtan dolmuş buralar. Manzara çok güzel. Kesinlikle manzara için tercih ediliyor gibi geldi bana. Ama şimdi menüyü de gidince öğreniriz. Nasıl bir menüsü var. Az önce gittiğimiz yerde tabak elli beş liraydı kişi başı. Burada seksen liraymış kişi başı ama bakalım.
Orayı orada geçmedik.
Tuana da vlog çekiyor arkadaşlar bu arada.
Şimdi yeni kahvaltı ettiğimiz yeri size göstereceğim.
Kendi vlogunu çekiyor bugün. Çok farklı bir yere geldik kahvaltı için. Burası daha güzel gibi geldi bize. Şimdi bakacağız. Tuana'yı da gösterelim şöyle.
İşte bu şekilde.
Mutlu hayat.
İnşallah tez zaman zengin oluruz.
Zengin oluruz demiş birileri arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Eflin sabahtan su içmekle meşgul. Her sabah olduğu gibi. Sabah suyunu bir içmesi lazım. Tuana uykusunu hala açamamış durumda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi sıcak pidelerimiz de geldi.
Yol boyunca Subway Surf oynadım.
Eflin, ben de su içeyim seninle birlikte, olur mu anneciğim?
Burası güzelmiş.
Güzelmiş değil mi? Evet, ben de burayı sevdim. Arkadaşlar burayı sevdik. Burası güzel.
Tuana sevdi mi?
Benim hoşuma gitti.
Tuana.
Nohut gibi patates tadı yok.
Aynen.
Tadına bakıyorum artık.
Güzel mi Eflin? Beğendin mi?
Hmm.
Eflin kahvaltısını yaptı.
Evet yaptım, bitti.
Babanlar nereye gitti anne? Hes- hesabı ödemeye gittiler sanırım onlar ama nereye?
Demin de ördeğe yemek geldi. Kasa neresi?
Kasa orası. Ha. Kasa orada.
Arkadaşlar demin görmüşsünüzdür, biz ördeklere mama verdik.
Aynen, ördekler burada.
Oğlum şuradan olmaz.
Isır.
Dur.
Isır bakayım bir tane. Kafamın götüne saldırıyor.
Arkadaşlar <laughs> saldıracak mı?
Ya.
İzliyoruz saldırı anı.
Anne saldıran.
Saldırı anı. <laughs> Saldırı anı izliyoruz. E, yaklaştırmıyorsun ki Tuana.
Kaldım.
Isırıyor anne, ısırıyor.
Hani azıcık yaklaştır.
Bak.
Bak. E çekme kız, bekliyoruz arkadaşlar.
Anne bak.
E çekme kız, bekliyoruz arkadaşlar.
Anne bak diyor bak.
Bak.
Dur bir Eflin.
Dur. Eflin bırak bir.
Zürafam yemek.
Bak. <laughs> Ağzını açtı. Dur Eflin dur.
Hayır.
Arkadaşlar bakın şimdi. İyi izleyin.
Zürafamızı yemesini.
İyi izleyin.
Hadi gel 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 gel.
Benim demin salatalığı elimden aldı direkt.
Hadi gel gel gel. Gel. Heh, bak ötekiler saldırmıyor.
Ay!
Bu saldırıyor Tuana.
Bak beyaz saldırmıyor, bir tek şu kara.
Bak bu kızgın. Bak.
Aa!
<laughs>
Bak beyaza yap.
Ağzını nasıl açıyor?
Bak bu geliyor buraya.
Yine o geliyor. Hayır, onunla ilgili bir sorun var bence.
Gitsem sen de.
Babam nerede?
Salıncakta sallanıyor.
Arkadaşlar zürafamızın götünü ısırıyor.
Popişini.
Sancak nerede? Babam nerede?
Baban salıncakta annem.
Bu mu babam? Bu mu babam?
Bak orada. Evet <laughs> baba. Yatmış oraya.
Daha alışverişe gideceğiz baba.
Kucak. Kucak. Aa!
Anne köpek geldi.
Nerede? Arkadaşlar bu arada
Küçücük.
Arayı sok parmağını arayı sok.
dilek ağacı bulduk burada. Mehmet amcanız dilek dilemek istiyor.
Sok kızım araya.
<laughs> Ya dostlar bakar mısınız neler yazmışlar?
Arkadaşlar. <laughs>
Babamın sağlığına kavuşması. Bakın emzikli bir bebek yapmışlar.
Bu nedir?
Burada ne yazmış? Küçük ailemle sağlıklı mutlu
Bu nedir?
<laughs> İnşallah tez zaman zengin oluruz.
hayat. Zengin oluruz demiş birileri arkadaşlar.
Evet.
Kızımla birlikte huzurlu hayat.
En büyük dileğim parayı bulmak.
Parayı bulmak, bunu kesin. <laughs> Güzel bir sürü mesajlar var.
Bunu kesin ben yaptım.
Bakar mısınız buraya böyle şekiller, resimler, bir sürü şeyler yapmışlar.
Nerede?
Aa, biri bakın şey yaptı.
Ne yazıyor?
Eşim ve çocuklarımla bir ömür mutlulukla.
Çocuklarımla bir ömür mutluluk. Evet. Çok güzel mesajlar var gerçekten. Hoş bir dilek ağacı olmuş bu.
Şu anda geçerken bir sürü büyük köpek gördük. Bakın.
Eflin şu köpek çok büyük ya.
Bu yavru.
Elleme elleme Tuan. Bismillahirrahmanirrahim.
Yavru.
Anne küçük o küçük.
Arkadaşlar kocaman kocaman.
Kocaman.
Resmen kocaman.
Annesi var kocaman, bakar mısınız?
Aynen kocaman arkadaşlar resmen. Gidiyoruz şu anda. Arkadaşlar Kemeraltı sokakları arasında <laughs> geziyoruz şu anda. Bugün pazar olduğu için her yer kapalı.
Arabaya gidiyor. Aynen.
Bu arada midye yedik kızlar. Tabii bu midye çekmeyi unuttuk Eflin.
Hı hı.
Eflin çekmeyi unuttuk arkadaşlara. Şimdi arabaya doğru devam ediyoruz.
Sömürecek mideyi.
A V M'le artık A V M'lere
Gördüğünüz gibi her yer kapalı.
Midye deyince arkadaşlar aklıma
Bu arada şu an sadece maviden alışveriş yaptım.
Aynen Tuana Zeybek kanalından izleyebilirsiniz bu arada bunu.
Midye deyince aklıma şey geldi. Bakın Sevimli Kardeşleri babamla Sevimli Kardeşler T V babamla
Bir gelin. Arkadaşlar şimdi arabayı park ettiğimiz yere gitmeye çalışıyoruz ama bayağı uzun <laughs> yollardan geçtik. E, Hilltown'a gideceğiz. Hilltown'da birazcık alışveriş yapacağız.
O zaman gelince görüşürüz.
E, Tuana Zeybek kanalına çekeriz bunu ama Sevimli Kardeşler'de bilmiyorum.
Gelince görüşürüz babamın Hadi gelince görüşürüz.
<laughs> Sevimli Kardeşler'de devam eder miyim videoya bilmiyorum.
Gelince görüşürüz.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.